Malum otuz Mart iki bin on dört yerel seçimler e, Türkiye için önemli bir dönüm noktası olduğu her geçen gün anlaşılmakta. Dolayısıyla da bu seçimler yerel bir seçim olmasına rağmen hemen yerel seçimlerden yaklaşık bir yıl sonra yapılacak genel seçimlerin de tabiri caizse bir provası. Televizyonlarımıza bir tape düşmekte ve maalesef bu tapelerde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yöneten e, Sayın Başbakanımızın ne daha önceki seçimlerde ne entrikalar çevirdiğini çok acı bir şekilde izliyoruz. Acı bir şekilde diyorum çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni temsil eden bir başbakanın e, bu konumlara düşmesi son derece üzücü. Daha dün televizyonlarda canlı yayınlarda izlenildi. Milliyetçi Hareket Partisi'nin puanlarını üç puan alın, B D P'ye verin. Başbakanın ağzından bütün Türkiye bunları izledi. Bu sadece Türkiye'deki e, utanç tablosu değil, dünyada da gerçekten Türkiye'yi çok küçük düşürücü bir olay. Ses kayıtlarının dinletildiği bu olayların herkes yaşandığına inanıyordu ama elde bir delil yoktu, belge yoktu. Ee, herkes sandık başında bir şeylerin çevrildiğine inanıyordu. Ee, ama artık yakalandılar. A K P'ye oy veren vatandaşlarımız da e, iyi niyetle verdiklerine inanıyoruz. Ama onlar da artık e, bu durumları görüyorlar. Ayakkabı kutularının içerisinde çıkan milyon dolarları izah edemiyorlar. Evet, bu ülkede paralel devlet var. Ama bu ülkede paralel devlet A K P'nin ta kendisidir. A K P, bu ülkedeki paralel devlet A K P hükümetidir. Bunun altını özellikle çiziyorum. Çünkü bu paralel devlet, A K P'nin paralel devleti Güneydoğu'yu P K K'ya teslim etmiştir. Dolayısıyla e, devleti Güneydoğu'da P K K'ya, Batı'da ise bir takım müteahhitlere, iş, sözde iş adamlarına, kendi yandaş basın kuruluşlarına peşkeş çekmektedir. İşte bunların karşısında direnen e, diğer kitleler de bu e, A K P'nin paralel devletini yok etmek için bütün güçleriyle çalışmaktadır. İşte otuz Mart bunun için önemlidir. Dolayısıyla bu seçimlerde A K P'yi cezalandıracaklarına olan inancım tam. Ee, bizim de zaman zaman yaptırdığımız anketler var, kamuoyu araştırmaları var. A K P Balıkesir'in genelinde büyük bir hızla eriyor. A K P Balıkesir'de üçüncü parti olacaktır.
Balıkesir Belediye Başkan Adayı Sayın Edip Uğur, benim yirmi küsur yaşında oğlum var. Onun yaşından daha büyük dönemden beri Balıkesir'de milletvekilliği yapıyor. seksenli yıllardan beri. Yanlış duymadınız. seksenli yıllardan bu yana A K P'nin Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Sayın Edip Uğur milletvekilliği yapıyor. Dolayısıyla Balıkesir'in önünü tıkayan bu Uğur ailesi de bu önümüzdeki seçimlerde bir daha sandıktan çıkmamak üzere e, Balıkesir'in gelişmesinde en büyük engel olan bu Edip Uğur ve o Uğur soy ismi bir daha sandıktan çıkmamak üzere otuz Mart seçimlerinde sandığa hapsedileceklerdir, mahkum olacaklardır. Yani siyaseten Balıkesir'de biteceklerdir. Hatta üçüncü parti olacaklarına olan inancım tam olduğu gibi üçüncü partiyi de çok gerilerde tamamlayacaklar.
Merhabalar. Merhaba. Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz.
Merhabalar. Nasılsınız?
Sağ olun.
Merhabalar. Merhaba. Nasılsınız? Merhabalar. Sayın Okçu.
Evet, karnınız aç mı?
Ee, karnım aç ama hemen gidince yiyeceğim. Yani su, su gibi bir şey alır.
İsterseniz önceden bir şey ikram edelim.
Buyurun Sayın Valim. Şöyle takdim edelim. Yanına soda ister misiniz ya da çayımız var?
Ne varsa çay olabilir, meyve suyu olabilir.
Tamam. Hemen çay takdim edelim.
Gayet güzel. on üçe sekiz tansiyonunuz.
Güzel, normal değil mi?
Gayet güzel. Bir de parmak ucunuzdan kan değerinize bakacağım müsaadenizle.
Tamam. Hangisine?
Bir bardak su ikram edebilir misiniz? Tamam, tamam. Suyunuz gelsin, öyle başlayalım. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Sizi gördük, daha iyi olduk. Hoş geldiniz.
Yılda bir defa bir kan verdiğinde herhalde istenilen de bu.
Amacımız o zaten, evet Sayın.
Hı hı.
İşte o bilinç bence toplum bilinci demek istediğim o yani her geçen gün artması gerekiyor.
Evet. Yani çalışmak, mesela okullarda hiç olmazsa bir program yapıp okullarda çocuklara bir uzman arkadaşın anlatması.
Bilinçlendirilmesi gerekiyor. Evet.
Çünkü sonradan bazı şeyleri vermek zor.
Yani diyoruz ki ya çocuklar kan vermiyor ki niye anlatıyor? Ama yarının büyükleri çocuklar.
Evet, evet.
Veya babasını zorlayabiliyor annesini. Anne kan verdin mi, baba kan verdin mi? Mesela okullara bunu anlatmak. Üniversitede bu tür belki eskiden Kızılay kolu olurdu, şu olurdu.
Yine var efendim.
Biraz da aktif kullanmamız lazım ama e, faydası kesinlikle oluyor.
Tamam.